Son olarak J B R ve Marina bölgesinden biraz bahsedelim. Marina bildiğiniz gibi şurada kalan alanımız. Ee, J B R yani Jumeirah Beach Residences ve Dubai Marina olarak adlandırılan yer ve şurası da Palm Adası'nın olduğu yer. Ee, bu iki bölgenin arasında tam şuraya, hatta şimdi daha yakından göstereyim size burayı. Bu ikisinin arasında kalan Palm ve J B R arasında kalan bu bölgeye Emaar Beachfront adında bir proje yapıldı. Dubai'nin şu anda iki bin yirmi üç yılı itibariyle en çok talep gören bölgesi burası olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada limitli bir arz olduğu için, buna karşılık gelen talep çok fazla olduğu için burada hangi proje çıkarsa çıksın aynı gün içinde proje tamamen satılıyor. Burası tamamen Emaar'ın alanı. Burada şu bölgeye Damac iki tane proje yaptı. Şu bölgede de Sobha bir proje yapıyor olacak. Şurası da kruz limanı açıkçası. Buraya da kruz gemileri yanaşıyor. Buranın çıkış noktası aslında buradan kaynaklanıyor. Burası kralın palasının olduğu bölüm. Kralın palasına hemen karşısında burada kralın bir adası var. Aslında burası ilk yapıldığı zaman bunun simetriği olarak şu şekilde bir, e, ada şeklindeymiş. Daha sonrasında burası bir, e, oturum alanına dönüştürülerek bu hale gelmiş. E, lokasyon olarak inanılmaz güzel bir yerde. Ön kısmı burada Palm Adası'na doğru bakıyor. Arka kısmı buradaki gökdelenlere doğru bakıyor. Skyline View dediğimiz gökdelenlere doğru bakıyor. E, ulaşım olarak buradan çıktığınız zaman direkt Şeyh Zayed'e bağlanabiliyorsunuz ya da şuradan Marina'ya geçebiliyorsunuz. E, ulaşım anlamında da harika bir lokasyon ama buranın en büyük özelliği dediğim gibi kısıtlı arz, talebi fazla, manzarası çok güzel, malzeme ve işçilik kalitesi, projeler çok güzel. Çünkü Emaar yapıyor zaten burayı. Geri dönecek olursak az önce bahsettiğim gibi burası Marina'nın olduğu bölgemiz. Marina'nın yukarısında eski, oldukça eski, yaklaşık iki binlerde, iki bin beş yılları arasında başlayan Jumeirah Island, e, Jumeirah Park gibi Greens ismi verilen şuradaki bölgemiz var. Burası daha çok villaların olduğu, zaten yeşillerden de görebilirsiniz. Villaların ve, e, golf komünitelerinin olduğu bölgemiz. Burada yeni satılan çok fazla bir şey yok açık konuşmak gerekirse. Burası daha çok oturumun, yani tam artık oturulmuş bir halde. Buradaki evler artık eskiyenler renove edilip tekrar satılıyor. Dolayısıyla burada bu tarafta bir, e, kazanç olduğunu, potansiyel olduğunu söyleyebilirim. Bizim için burada önemli olan lokasyonları işaretlemek gerekirse. Jumeirah Village Circle, diğer adıyla J V C. Onun hemen yanında şuradaki üçgen şeklinde olan yer J V T. Şurada da J L T var, Jumeirah Lake Towers. Bu üç lokasyonumuz, hatta bu J V C de buradan biraz daha taşarak burada da Arjan diye bir bölgemiz var. bir, iki, üç, dört lokasyon şu anda oldukça hızlı bir şekilde satılıyor. Fiyatlar hala çok erişilebilir, hala çok uygun rakamlara, yaklaşık iki yüz bin dolarlara bir artı birler burada var. Ee, uygun diyorum çünkü buradaki bir artı birler yaklaşık sekiz yüz bin dolarlar seviyesinde. Marina'da keza yeni yapılan evler bu civarda. Ee, Bugün itibariyle Ağustos iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bir milyon dolar civarında bir artı birler burada alıcı buluyor. E, Emaar Beachfront projesinde. Dolayısıyla iki yüz bin dolar hala çok erişilebilir. Buradan marinaya gitmeniz yaklaşık on dakikanızı, on beş dakikanızı alıyor. Dolayısıyla çok yakın bir mesafe, rahatlıkla ulaşabilir, ulaşılabilecek lokasyonlar. Dediğim gibi çok ulaşılabilir lokasyonlardan J L T zaten hemen marinanın arka kısmı. Burada daha çok ticari gayrimenkuller de var, ticari plaza binaları da var, konutlar da var. Community çok fazla yok. Daha çok apartman, blok şeklinde, altında havuzu, kapalı otoparkı, bu konsepte yerler. Ee, daha çok yeni başlayan profesyoneller, işte çocuksuz aileler, e, ya da çocukları büyümüş, sokakta koşsun oynasın gibi dertleri, problemleri olmayan ailelerin daha çok tercih ettiği lokasyon burası. J V C biraz daha townhouse'ların da olduğu, yüksek katlı apartmanların da olduğu karma bir alan. Arjan ve J V T de keza öyle. Şimdi biraz daha yakınına girelim bunları. Buraları biraz daha detaylı inceleyelim. J V C ile başlayalım. J V C'nin tam ortasında şu bölgede townhouse'ların olduğu sırayla yuvarlak bir şekilde townhouse'ların yerleştiği bir bölgemiz var. Bir buradan çıkışı var, bir buradan çıkış var, bir buradan, bir de buradan. Dolayısıyla dört bir yanından da kolaylıkla çıkış var. Hatta bir tane de şuradan şöyle ayrılan bir giriş çıkış bölgeleri var. Orta bölümler, şu orta bölümlerde daha çok alçak katlı, maksimum on on beş katlı binalar yer alıyor. Ama dış kısımlarda, özellikle şu bölgelerde, şu kısımda ve aynı zamanda bu kısımda, yani yola cepheli olan bölümlerinde daha yüksek katlı binaların olduğunu görüyoruz. Yaklaşık yirmi beş otuz kata kadar çıkıyor burada yerler. Özellikle şu bölgedeki evler buradan Dubai Skyline, Marina'nın oradaki yüksek gökdelenlerin oraya doğru bakıyor. Dubai Skyline View diye geçiyor burası. Artı bir anekdot daha. Burası batı cephesine denk geliyor tam olarak ve güneş de buradan batıyor. Dolayısıyla buradaki evlerin gün batımı manzarası gerçekten şahane oluyor. Özellikle batı cepheli evler, güneybatı cepheli evler, ee, şahane bir gün batımı manzarasına sahip oluyorlar. Bu lokasyonda şu anda dediğim gibi oturum artık bayağı genişlemiş durumda ve bu lokasyon biraz daha hemen yanındaki Arjan'a doğru kaymış durumda. Arjan'da fiyatlar J V C'nin küçük bir tık gerisinde, yarı fiyatı gibi değil ama yaklaşık yüzde yirmi yirmi beş daha gerisinde ve orası gibi hızlı bir şekilde gelişiyor. Şöyle de bir küçük bir not söylemek istiyorum. J V C şu anda fiyat performans olarak, daha doğrusu fiyat ve kira getirisi olarak Dubai'nin, e, en iyi performansını gösteren bölgelerinden birisi. Konutlar hala çok ucuz yapıyor ve burada iyi bir artı birler, kaliteli bir artı birler yetmiş bin dirhem yıllık kira rakamından başlıyor. doksan bine kadar çıkıyor. Detaylarına bağlı olarak tabii ki içerideki finishingler, katı, manzarası, cephesi tamamen bunlar birer etken oluyor buradan.
Az önce bahsettiğim gibi hemen yan tarafı Arjan. Arjan da şöyle. Arjan'ın en bilinen noktalarından birisi şurada Butterfly Garden diye bir lokasyon var. Bir Google'a bakıp e, detaylarını görmenizi çok isterim. Çok farklı bir e, alan burası. Dubai gibi bir çöl ikliminde e, inanılmaz yeşil e, bir vaha yaratılmış. Mutlaka bir göz atmanızı istiyorum. E, onun hemen yanında burada bir sürü projemiz var. E, Arjan'daki projelerden size bir şey yollayacağım dediğim zaman burası gözünüzde canlansın. Son olarak burada bir de J V T diye bir bölgemiz var. Bu da şuradaki üçgen bölgeden Jumeirah Triangle. Burada da yine dış kısımda şurada gördüğünüz apartmanlar var. Yüksek katlı yirmi, otuz, kırk kata kadar çıkan apartman dairelerimiz var. Fakat orta kısımda yine e, townhouse'lar, villalar ve e, müstakil evler yer alıyor. Bu bölgede dediğim gibi özellikle şu cepheye doğru bakan, şu tarafa doğru bakan evler. Buradaki harika golf sahasını, şurası tam belki göremiyorsunuz ama şurada çok güzel golf sahalarımız yer alıyor. Ee, villalar var zaten burada. Dolayısıyla burada önlerine çıkabilecek yüksek katlı hiçbir şey yok. Ee, buradaki bu manzaraya doğru bakıyor. Şurasında derseniz de buradan da yüksek gerilim hatları, elektrik hatları geçiyor. Dolayısıyla çok büyük bir alan burada boşluk olarak bırakılmış. Zaten şurası da otoban geçiyor. Dolayısıyla buradaki evlerden yüksek gerilim hatları oldukça uzak mesafede kalıyorlar. J V C'yi geride bıraktıktan sonra size daha detaylı olarak buradaki Lagoons ve Emaar'ın son satışa çıktığı Oasis projesinden bahsetmek istiyorum. Ee, şurası da Tilal Al Gaf'tı. Tilal Al Gaf, Damac Lagoons, Oasis. Şimdi şehir az önce bahsettiğim gibi yukarı tarafta, diğer tarafta Şarja eyaletine dayanmış durumda ama bu taraftan Abu Dhabi'ye doğru oldukça büyük bir alan var. Dolayısıyla şehir burada biraz daha bu tarafa doğru büyüyor. Zaten Palm Jumeirah burada, ikinci yapılan e, Jebel Ali e, adası, ikinci palmiye bu tarafta, zaten şehrin bu tarafa doğru kaydığını rahatlıkla görebilirsiniz. Burada da e, Expo City var, daha önce Expo'nun yapıldığı. Şimdi orası da bir konut bölgesine dönüştürülüyor. Dolayısıyla bu tarafın şehrin tamamen bu tarafa doğru ve yukarıya doğru büyüdüğünü görebilirsiniz. Tabii ki burada daha çölde çok yapılacak yerler var. Hatta şuralarda bile yapılacak yerler var ki burası meydan da az önce. Buradan da yine buranın potansiyelini göze getirebilirsiniz, gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Dolayısıyla bence şehirdeki en büyük potansiyel burası ve bu tarafa doğru giden alanlardan.
Palm Jumeirah ve Marina bölgesini geride bıraktıktan sonra e, yukarıya doğru geldik. Jumeirah Village Circle, J V T ve Arjan bölgelerini size anlattım. Şimdi biraz daha yukarıya doğru geldiğiniz zaman aslında şehrin büyüdüğü ve geleceğinin olduğu yerleri aslında biraz daha anlatmak istiyorum size. Burayı az önce kısaca değinmiştim. Tilal Al Gaf bölgesi diye. Tilal Al Gaf. Onun hemen yanında şurada Damac Lagoons projesi var. Ve son olarak burada Emaar'ın iki bin yirmi üç Ağustos tarihi itibariyle en son lansmana çıkarttığı Master Development alanı Oasis projesi yer alıyor. Ve buradaki bu son boşluklar da bu projelerle birlikte dolmuş oluyor. Bunun arkasından şuraya doğru geldiğiniz zaman da Expo City yer alıyor. Expo City'de daha önce Expo'nun yapıldığı alan şimdi artık bir konut projesine dönüştürüldü. Ee, o da orada. Şurası yine Damac Hills'ın olduğu bölge. Damac Hills'in hemen arkasında da Mudon bölgesi yer alıyor. Buralar daha çok villa ağırlıklı, townhouse ağırlıklı bölgeler. Fakat Damac Hills'te aynı zamanda apartmanlar da var. Damac Hills'te bir yatırım yaparken özellikle küçük boyutlu dairelerde çok iyi kira geri dönüşleri elde edebiliyorsunuz. Örneğin stüdyo dairelerde ya da bir artı bir dairelerde gerçekten çok hızlı geri dönüşler yakalayabiliyorsunuz. Airbnb'de yapsanız, eşyalı şekilde kiraya da verseniz, bir katma değer sağlayarak kısa dönemli ya da uzun dönemli eşyalı kiralama yaptığınız zaman gerçekten çok güzel geri dönüşler, kira geri dönüşleri yakalayabiliyorsunuz. Bunun haricinde Motor City ve Sport City olarak geçen farklı bölgelerimiz var. Sport City'de hala ve Motor City'de hala fiyatlar oldukça uygun. Motor City aslında daha çok Arabian Ranches bir ile anılıyor. Fakat burası da e, ikinci bir alternatif. Şimdi Motor City'yi birazcık göstereyim size. Burası da yine çok hızlı gelişen ve çevresinde güzelce sarılan lokasyonlardan birisi. Şurada gördüğünüz yeşil yuvarlak alan Motor City. Burası da golf sahalarının olduğu yine bir e, golf sahalarına bakan bir alan, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Özellikle şu cephedeki bu tarafa doğru bakan evlerde gerçekten çok güzel manzara var. Golf sahaları, fiyatları da hala lokasyondan dolayı çok daha gelişmemiş bir lokasyon olduğu için hala daha çok erişilebilir seviyelerde. Bu bölgeyi de e, bu vesileyle tavsiye etmiş olayım. Marina ve J B R bölgesinin etrafını anlatmayı bitirirken son olarak şuradaki Al Furjan bölgesine değinmek istiyorum. Burası aslında şurada, şu gördüğünüz bölgede daha çok sanayi yerleri var ve şehir sanki burada bitiyormuş gibi bir izlenim var ama az önce de bahsettiğim gibi şehir aslında bu tarafa doğru devam ediyor ve merkeze, yani marinaya en yakın yerleşim alanlarından birisi de buradaki Al Furjan bölgesi. Al Furjan'da apartmanlar ve Villalar, townhouse'lar yer alıyor. Her üç tarzda da evler var. Fiyatlar gerçekten çok erişilebilir. Diğer yerlere göre bu kalitedeki townhouse'lara kıyasladığınız zaman gerçekten çok erişilebilir ve ben burada iyi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Özellikle şuralarda hala daha yeni yapılan projeler var, mevcut olanlar var. Ee, şu an için kira getirisi belki çok yüksek olmayabilir ama gelecek üç beş yıllık süre içerisinde ciddi bir fiyat artışı bekliyorum burada. Az önce bahsettiğim gibi şu yakınlıktan ve mesafeden dolayı.